Kaya malzeme böyle. Kesimi çok güzel. Makineyi çok güzel ayarlamanız lazım. Psikolojinizin yerinde olması lazım. Böyle her zaman canı sıkıldığını kesemezsiniz. Maşallah çok güzel gidiyor şu anlık. Tamamen kestikten sonra videoyu paylaşacağım. Şimdi nazar falan değdiren olur. Aman aman hiç gerek yok. İhtiyacım da yok. Evet, sonuna geldik mi biraz yavaşlıyoruz ki patlatmasın. Evet abiler, kayımızın sonuna geliyoruz. Gene yarım ay devam ediyor. Yarım aylı kısmı. Şöyle hemen şu parçadan göstereyim gene şu üst kısım. Çok güzel. Şurada bir çatlağımız var. O da olmazsa olmaz işte. Gene ona da razıyız yani. Şurası biraz şafakta. Hemen şurayı bir düzelteceğim arkadaşlar. Parmağım takılıyor. Şöyle her defasında kontrol etmek de gerekiyor. Evet, sona doğru geliyoruz. Şurada bir çatlak var, onu göstereceğim. Onun için buradan bir videoya başlattım. Yani kayaları görün ne kadar uğraşıyor, nasıl zor kesimi. Zorluğu kendisinden kaynaklanıyor, onu demek istiyorum. Yani çatlağı patlağı pisliği çok diye. Böyle aşağı vuruyor, aşağıdan salayım. Yine vuruyor yavaş yavaş ama bitti. Evet, parmakları da kontrole aldık mı? Kesiyoruz. Evet, şurada da hafif var bir çatlak. Geri kalan şu alan maşallah çok güzel. Şurada bir yarım aylık gene var. Şuralarda yarım ayın esintisi gene devam ediyor. Oo, burada daha güzel gözüküyor. Şunu bir bitirelim abi. Gördüğünüz gibi sona doğru geldik. Evet, çok güzel gidiyor şu anda. Beklediğimin üstü bir kesim oluyor. Bu zamana kadar kestiğim en güzel kaya bu desem yeri var arkadaşlar. Raif abi, bundan sonra sendeyim abi. <laughs> Hop, çatladı hemen. Evet, işte size göstermek istediğim buydu arkadaşlar. Hemen kendiliğinden ikiye yarıldı. Çatlağı var dediğim yerden gitti. Neyse, şunu şöyle koyayım. Önemli olan bu. Buradan da bize çok güzel ekmek çıkacak. Bu kadar beklemiyordum buradan güzellik ama çok güzel çıktı. Hemen şundan da alalım. Bu da çok önemli bir parça. Şöyle yavaş yavaş parmağımızı kesmeden dikkatli dikkatli. iki üç hafta var şurada. Belki daha fazla var. Tespih sekiz on iki olacak. Zaten kayamız ona daha çok elverişli ama beklediğimden daha güzel çıktı. Şöyle bir durdurayım. Şuradan alayım parçayı. Evet arkadaşlar, çok güzel, muazzam, sonuna kadar yarım ayı devam ediyor. Ali abi öyle böyle şanslı değilsin abi. İnşallah tespihte en yakışıklı şekilde eline kazası belasız ulaşacak. Evet abi. Video.